Cep telefonumla arama yapamıyorum. Ne yapabilirim? Bu sorunun birden çok sebebi olabilir. Yaşadığınız bölgede şebeke çekim gücü yeterli olamayabilir. Çekim gücünü açık alanda kontrol edebilir misiniz? Kontrollerinizi tamamladıktan sonra telefonunuzu açıp kapatır mısınız? SIM kartınızın doğru takılıp takılmadığını kontrol eder misiniz? Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa iletişim merkezimizi arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.